Ramazan'da teknoloji ihtiyaçlarınız için MediaMarkt vakti. Tost makinesinden Airfryer'a, çay makinesinden blender'a ihtiyacınız olan teknolojiler MediaMarkt'ta. Siz de MediaMarkt'a gelin, Ramazan'da hayatınızı kolaylaştıracak teknolojileri keşfedin. MediaMarkt.
Peki o zaman şimdi de biraz Osimhen kısmına gelelim. Önümde bir not var. Sevgili Ataberk'in hazırladığı akışta şöyle bir soru var. Galatasaray Victor Osimhen'in bonservisini almalı mı diye. Bu soruya evet de değil. Verilecek yanıt belli. Bunun yanına şey yazılır ancak keşke.
<laughs> Evet, keşke.
Tabii.
Evet.
Yani evet denmez yani buna.
Keşke.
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 Alabiliyorsa tabii ki.
Bir süper kahramanı var Galatasaray'ın. Sezonun kaderini o değiştiriyor şu an için. Olmasaydı tartışmalarına girmeyeceğim çünkü var. Yani olmasaydı ne olacağı aşağı yukarı zaten çok belli.
Evet.
Bunun üzerine konuşacak bir şey yok yani. Şampiyonluk yarışında olacağını düşünmüyoruz hiçbirimiz.
Kaç puan olurdu? Puan yani kaç puan daha geride olurdu? Daha ileride olma şansı yok.
Evet. Yok.
Evet.
Kaç puan daha geride olurdu?
Ha, bir çözüm üretirdi Galatasaray buna transferde. Osimhen olmazdı. Başka biri gelirdi. Icardi sakatlandı falan ama arada yaşayacağı kayıplar Galatasaray'a ciddi zarar verirdi.
Kesin.
Evet, sezonu değiştiriyor yani ama olduğu senaryo üzerinden konuşmak lazım. Çünkü gerçekleşen senaryo olduğu senaryo.
Evet, doğru.
Evet.
Olmasaydı tartışmaları bana çok sağlıklı gelmiyor. Ona seneye bakarız olmazsa.
Evet, doğru.
Osimhen'in golleri ve asistleri olmasaydı Galatasaray'ın şu an 68 yerine 45 puan olacak diye zaten soruya cevap da veriyor Ataberk'in akışı.
Tabii yerine başka birisi kaç puan alırdı onu vermiyor o cevapta.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii onu vermiyor.
Yani, evet.
Hani ama Osimhen'in yaptıklarını anlatması açısından. Süper Lig'de 4. sırada yer alacaktı. Galatasaray Victor Osimhen'in skor katkısıyla şu ana kadar 23 puan kazanmış durumda şeklinde. Hadi yarısında başkası almış olsaydı yine çok sıkıntılı bir tablo olurdu.
Evet. Evet. Gol krallığına da gidiyor bu arada. Piontek'le arasında bir gol kaldı şu anda.
Evet.
Ki hani ligin akışına bakarsak Osimhen'in geçme ihtimali çok yüksek.
Piontek durdu. Osimhen devam ediyor. Osimhen yanıyor şu anda.
Başakşehir komple durdu çünkü.
Başakşehir durdu. Gol krallığı da çok yüksek ihtimal. Sports'ta bizim şeyler var ya, böyle oyunlar. Orada şimdi bugün şeyi yaptım. Galatasaray tarihindeki en iyi yabancı santrforlar o mu bu mu diye düello yapılıyor ya mesela. İşte Jardel var, Adrian Ilie var, bence müthişti.
Evet.
Icardi, Gomis, Drogba, Osimhen. Gitti gitti. Şimdi Icardi ile Osimhen kaldı bende. Hepsi elendi elendi. Icardi Osimhen kaldı. Ya Icardi'yi hala daha sempatik buluyorum abi. Çok seviyorum yani Icardi şeyle ilgili. Ama ya dedim ki bu santrforların herhangi birini bugünkü Osimhen'in yerine bu sezona koysak, Icardi de dahil olmak üzere, bir puan bir maç fazlasıyla 7 puan olma şansı bence düşük. Daha hepsi daha az olurdu. İlye'yi de koysan, Icardi'yi de koysan, Jardel'i de koysan, Drogba'yı da koysan, ne bileyim Gomis'i, Elmander'i, Baroş'u kimi koyarsan koy.
Şu anda 7 puan olmazdı maç fazla.
Jardel bunalıma girerdi zaten top.
Maç fazlası.
Çünkü Jardel hiç
Kesin canım.
Tabii canım.
pozisyon yaratan, kendi pozisyonu yaratan bir
<laughs> Doğru.
Delirirdi yani.
oyuncu değildi.
Doğru.
Getirmen lazım.
Portekiz'e kaçardı.
Hiç top gelmiyor yani aynen.
Portekiz'e kaçardı.
Aynen.
En çok o zorlanırdı.
O yüzden hani hala böyle Icardi'yi çok sempatik buluyor. Yani hala Icardi'yi daha sevgi olarak şey ama yine de emeğin hakkını vermem lazım dedim. Osimhen bir numara kazandı bende. Siz ne diyorsunuz?
Abi bak Icardi bir Galatasaray efsanesi zaten. Yani bu 3 sezonda yaptıkları, sadece saha içi demiyorum, saha dışı. Yani 3. sezonda saha içinde bir şey görmedik. Sakatlandı adam zaten.
Doğru, doğru.
Yaptıklarıyla bence bir Galatasaray efsanesi oldu.
Bence de.
Saha dışı karakteriyle, Galatasaray'a duyduğu aidiyetle, her şeyle. Şimdi Osimhen normal şartlarda çok büyük mucize olmazsa Galatasaray'da bir sezon kalmış olacak. Osimhen'in Galatasaray efsanesi olma gibi bir durumu yok. 3 sezon kalsa en büyük efsanesi olur, öyle söyleyeyim. Galatasaray efsanesi olmayacak. Ama kim Galatasaray'ın gelmiş geçmiş en iyi forvetiydi diye sorulursa bana bundan sonraki sezonlarda da benim cevabım tartışmasız Osimhen olacak.
Performans üzerinden <clears throat> diyoruz bunu.
Evet.
Yani kalite, efsanelik, ne bileyim CV falan dan bağımsız.
Saha içiyle. Ha o kısmı da boş değil bu arada.
Tabii canım <laughs> orada da geri kaldı.
Yani o aidiyet, o sahiplenme orada da karne boş değil.
Belki yani genel CV'de Drogba falan öne geçebilir genel CV'de ama Galatasaray performansında ilk üçe girmez Drogba. Ben de mesela.
Bende de girmez.
Yani
Ben bir tık farklı düşünüyorum sizden. İlk sezonki Icardi'nin bu Osimhen'e yakın olduğunu düşünüyorum. Genel fayda anlamında. Yani oyuna fayda anlamında.
bence ilk sezonki Icardi çok daha tılsımlı, çok daha estetik, kalite vesaire ama ilk sezondaki Icardi'yi de bu bozuk Galatasaray'a koysak o da çözemez abi.
Evet.
Olabilir.
Yani şu anki şu maksimum faydayı anca Osimhen gibi olağanüstü ezici bir adam.
Olabilir. Doğru. Doğru. Ona bir şey diyemem abi.
Ya o da Icardi'nin suçu da olmaz.
Değil. Doğru.
Jardel'deki gibi olur yani.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Icardi'nin suçu da değil bu. Takım kötü ama kötü takımı bile bu kadar uçurması. Programdan önce sen dedin ya, biz dün mesela maçtan sonra adama artık alıştığımız için Osimhen'i yeterince konuşamadık.
Evet.
Yani bir oyuncunun bu kadar ligin üzerine çıktığı bir sezon çok az ya. Alex'in 28 gol attığı sezon var abi. İnanılmaz bir sezondu.
Bir de asisti de o kadar. 20 asisti mi ne var?
28 gol atılır mı oğlum orada 10
Evet ama şunu
<clears throat> Aynen.
numarada <laughs> 28 gol ne demek?
unutmayın abi bence. Yani Osimhen transferi zaten Türkiye tarihinin en büyük transferi.
Evet.
Yani zaten burada olması saçma olan bir oyuncudan bahsediyoruz ya birazcık.
Evet.
Doğru.
Ya o açıdan baktığında da aslında normal olan da bu birazcık. Yani aidiyet olarak söylemiyorum.
Doğru.
Aidiyet anormal yani. Böyle sadece bir yıllığına gelmiş bir oyuncunun bu kadar büyük aidiyet göstermesi, dün gene formayı öpmesi falan, armayı öpmesi inanılmaz bir şey. Ama hani ben çok anormal görmüyorum Osimhen'in performansını. Ben normal buluyorum. Çünkü bu adam zaten burada olmaması gereken bir adamdı.
Lige anormal geliyor işte yani.
Lige anormal geliyor. Ben öyle bakıyorum. Ha yoksa
Ya herkes için ligin üzerinde yorum yapıyoruz ya. Her transfer geliyor. Hepsi için ligin üzerinde.
evet.
Zaten lig çok kötü yani.
Lig çok aşağıda.
Aynen.
Ama bu ligin üzerinde dediğimiz oyuncuların bile hepsinin çok üzerinde.
Çok üstünde. Ama zaten şu ana kadar ligin üstünde geldiğini düşündüğün oyuncuların da çok üstünde bir transfer bence zaten.
Yani ben... Evet, doğru.
Öyle.
Doğru.
Yani mucizevi bir transfer.
Ya bu adamın Galatasaray'da oynamaması lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Futbolun ilahi adaleti varsa bu adamın Galatasaray'da oynamaması lazım abi. Gerçekçi olalım ya.
Türkiye'de oynamaması lazım yani.
Süper Lig'de oynamaması lazım yani. Aynen öyle. Bu adamın Napoli'den sonra zaten çok büyük bir transfer yapması gerekiyordu. İşte Paris olur, Chelsea olur.
Tabii ki.
Yani bir şekilde yapması gerekiyordu. O transferi yapamadığı için zaten adam sinirlendi, Galatasaray'a geldi.
Oraların santraforu zaten.
Ben oynam Napoli'de daha diye.
Tabii, tabii.
Yani istedi. Napoli vermedi diye buralara geldi. Ama gösterdiği aidiyet, ortaya koyduğu karakter, istek ve arzu bambaşka bir boyutta. Yani işin evet oyunculuk boyutunda sana katılıyorum.
Tabii.
Ama karakter olarak da çok büyük bir iş yapıyor.
İnanılmaz. İnanılmaz. O çok acayip zaten.
Yani şimdi adam bir futbol efsanesi olabilecek düzeyde bir adam. Yani yarın öbürsün Galatasaray'dan gittiğinde işte atıyorum Manchester United'da, Arsenal'da giderse Paris'e gittiğinde oralarda hakikaten tarih yazabilecek bir adam bu adam.
Kesin.
Evet, olur büyük.
Performansıyla.
Olabilme ihtimali yüksek, evet.
Aynen öyle. Şimdi bu adam diyor ki mesela devre arasında Günay Güvenç bizimle çok güzel bir konuşma yaptı diyor mesela.
<laughs>
Yani Günay'ı yanlış anlaşılmasın. Küçümsemek için bir şey söylemiyorum. Kariyer kıyaslıyorum sadece burada yani. Hani ya bu adam yarın öbürsü gün devre arasında Donnarumma konuşacak belki atıyorum.
Evet.
İşte Arsenal'da Ödegaard konuşacak kaptan olarak falan yani. Hani ondan bahsediyorum. Ama adam şey egosuna hiç gelmiyor işte. Ben zaten çok büyük bir yıldızım.
Evet.
Evet.
Ne anlatıyorsun bana?
Çok mütevazı o açıdan.
<clears throat> Bunu söyleyen çok insan olur çünkü. Çok futbolcu olur.
Tabii canım.
Bunu söyleyen. Adam hiç o kafaya gelmiyor abi.
Evet.
Çok büyük karakter. Karakterin ötesinde çok büyük oyuncu.
Kesin.
Çok büyük oyuncu. Ben hiç bu kadar... Fatih Terim'in bir tane paylaşım vardı. Bir torunlarıyla çizgi film izlerken bir şey yazmıştı. Alta caption'a Instagram paylaşımının işte gündüz futbol terimleri falan dominant santrofor. Akşam çizgi filmin adını yazmıştı falan böyle. Bir aile hayatta öyle paylaşım yapmıştı. Dominant santrofor ifadesi geçmişti orada. Dominant santrofor nedir'in açık ara örneği. Ya bak Gomis de güçlüydü, iyi atıyordu falan ama abi bu çok başka bir şey ya. Bu sol kanatta Barış Alper Yılmaz'ın böyle son anda dokunduğu bir top oldu böyle kaybetmemek için Osimhen öne doğru. Adam kayarak geliyordu. Önünden bir aldı topu. Götürdü. Sol ayağıyla bence çok iyi çevirdi orada. Yunus Akgün boştu. O da mesela asist olacaktı normalde. Ertuğrul iyi uyandı pozisyona çıktı yumrukladı. Zaten top geçtikten sonra hamle yapmaya çalışsa geçmiş olsun goldü.
Evet.
Çok acayip bir adam ya. Ya hakikaten şey gibi ya. Muslera için derdi ya haksız rekabet diye herkes. Yılmaz Hoca falan söylemişti bir maçtan sonra yanılmıyorsam. Haksız rekabet diye. Bu daha da haksız rekabet.
Evet.
Çünkü Muslera kaleci.
Tabii.
Evet, evet.
Yani 10 tane kurtar eninde sonra bir tane yer. Bu öyle bir şey değil ki abi. Bu durduramadığın bir adam var sahada abi yani.
Bir de çok anomali ya.
Hani
Yani hani hem vücut olarak ya hem bu kadar hızlı olup hem bu kadar fazla sıçrayabilen hem bu kadar hareketli falan bir oyuncu zaten yok yani.
ve zeki.
Dünya futbolunda kaç tane var zaten böyle oyuncu ya.
Bir de çok zeki üstüne.
Evet.
Çok akıllı. Çok kurnaz. Yani buradaki tek şey sarı kart sınırında olması Beşiktaş maçı öncesi.
Evet, Antalya maçında ciddi bir risk.
Yani görmemesi lazım.
Eğer görürse zaten Beşiktaş maçına dair kimsenin umudu kalmaz herhalde diye düşünüyorum.
Yani çok azalır umutlar.
<clears throat> Azalır evet.
Kasımpaşa maçında 2 gol. Beşiktaş maçında mesela 1 puan kaybedebilirdi. 1 gol şeklinde. Burada bir liste de var önümde. Son 20 golün %55'inde Osimhen katkısı var. 10 gol 1 asist. 29 maçta 23 gol 5 asist katkısı sağladı. Daha geçen sezonun Galatasaray'ında oynasa ya da ilk sezonun Galatasaray'ında oynasa 29 maçta 35 golü falan vardı.
Evet.
Çok net
Olabilirdi.
Bence de.
söylüyorum.
Evet.
Bence de. İlk sezon Icardi ile yan yana
Evet.
Evet.
oynasalar of.
Yani bu kadar kötü kullanımına rağmen, bu kadar hatalara, eksiklere, Galatasaray'ın çorbaya dönmesine rağmen bu adam bunu yapıyor. Yani çok acayip bir şey gerçekten.
Şu an Galatasaray Osimhen'i kullanmıyor bence. Osimhen kendi kendini kuruyor. <laughs> Kendi kendini kullanıyor yani. Hani bir Galatasaray tarafından bir çaba görmüyorum ben Osimhen kullanımında.
Doğru.
Yani o yönden çok özel bir oyuncu. Ya eğer başarabilirse Dursun Özbek bonservisini almayı en büyük Galatasaray tarihinin efsanelerinden biri olur, başkanlarından biri olur bence. <laughs> Tarihe geçer. Çok net söylüyorum.
Sen heykeli yapacaksın belli ya. Dikeceksin yani heykeli.
Ben
Dursun Özbek'i gaza getiriyor bırak.
Evet evet aynen.
dikilmeli.
Şu.
<laughs>
Osimhen'i getirirse Dursun Özbek'in heykeli Rams Park'ın girişinde çok büyük ebatlarda dikilmeli.
Büyük ebatlar.
Büyük ebatlarda. Birebir gerçek boyutunda değil. Büyük ebatlarda.
Büyük ebat.
Evet.
Anladım.
Dikilmeli o heykel diye düşünüyorum Osimhen'in bonservisini alırsa. Tabii ki böyle baskı yönetime yapamazsın. 75 milyon eurodan bahsediyoruz ki aslında Manchester falan ciddi şekilde menajerliği temasa geçti. Hatta menajerini değiştirdiği haberleri var Osimhen'in. Hani daha uluslararası bir transfer yapmak adına.
Evet.
Yani zaten çok hiç kolay değil. Böyle baskı yönetime yapılamaz yani Osimhen'i alın, Osimhen'i alın diye. Yani yeteri kadar çaba göstersen bile olmayabilir o transfer.
Tabii.
Doğru.
Öyle bir şey değil Osimhen almak.
Bir de müthiş bir takım oyuncusu. Yani adamın mesela maç sonunda yaptığı Morata övgüsü falan ve direkt zaten Morata ile fotoğraflarını da paylaşmıştım Instagram'da. Ya Morata ile oynamak inanılmaz bir şey. Ben kendimi çok rahat hissediyorum falan diyor. Yani halbuki ikinci yarı hariç doğru düzgün rahat hissettirebildiğimiz gene bir dakikada yok yani. Ama adam sürekli takım arkadaşlarına övgü. Herkesle iyi geçinmek. Yani hiçbir yıldız psikolojisi bu anlamda kötü manada yok.
Ama ödeme Kasımpaşa maçına göre dün gene rahattı.
Gene daha rahattı, evet.
Kasımpaşa maçında artık hiçbir şey gelmiyor yani. Hani en çare Muslera'ya bana vur deyip onu attı
Evet.
O gol attı.
adam yani. Hani bir şekilde sektirdi topu falan oradan.
Doğru, doğru.
Manipüle etti stoperi. Aldı gitti kendi attı falan. Yani bu gene en azından ceza sahasında topla buluştu burada.
Doğru.
Yani gene rahattı, bayağı rahattı. <laughs> Bir önceki maçlara göre.
Doğru.
Bakma dün mutluymuştur Osimhen yani.
Doğru, doğru tabii.
Şakası bir yana daha iyi bir şey olursa Galatasaray'ın güçlü oyunu kalan haftalarda bu gol sayısının böyle giderse çok artacağını. Çünkü o kafaya koymuş ben şampiyon yapacağım noktasında bir performans.
Evet.
Yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Bu Galatasaray oyuncuların geri kalanında vereceği performansla alakalı. Yapar mı Kerem?
Yani <laughs> işte o ona bağlı değil sadece. Maalesef sorun orada şu anda. Osimhen'e kalsa yapar da herkes de Osimhen kadar oynamıyor şu anda <laughs> doğal olarak. Ve Okan Hoca'nın da kafasında ciddi soru işaretleri var. Şimdi Antalyaspor maçına da geçerken zaten konuşuruz diye düşünüyorum. Yani Antalyaspor maçında yine çok belirsiz bir 11'den bahsedeceğiz. Yani yine doğru düzgün net elimizde bir veri yok.